Selim?
Helal olsun.
Ne oldu?
Ayşegül olayı kaçırdın. Tuğçe'nin uçurtmayı bir kurtarışı var. Böyle bir cesaret örneği görülemez.
Selim.
Ayşegül, ben hayatımda bu kadar cesur bir kız görmedim.
Ya ben?
Hah, geldi.
Ben?
Bravo.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Al. İnsanlık vazifemiz ne demek? Arkadaşlar indirin beni, yorulmayın.
Bir insan nasıl bu kadar korkusuz olabilir ki?
Hadi omuzlarınız ağrır, indirin. Ne haber Selim?
İyidir.
Yani var ya böyle bir çatıya çık, bir kazan dairesine in, yoruldum. Bana bari bir çay ısmarla da öyle muhabbet ederiz biraz ha.
Bilmem ki.
Ya hem de çatıda ve kazan dairesinde karşılaştığım zorlukları ve onların üstesinden nasıl geldiğimi anlatırım ha.
Aa, bakma öyle. Sanki gitme desem gitmeyeceksin.
Ve ben bunu git kabul ediyorum. Hadi Selim.
Sağ ol.
Nasıl ama? Çok korkusuzum değil mi?
Gerçekten çok cesursun Tuğçe.
Ben sana bir çay kaşığı dedim. Sen yine bütün poşeti boşalttın değil mi Ayşegül?
Ya ama nereden bileyim böyle olacağını?
Tebrik ederim Ayşegül. Yine büyük sözü dinlemedin ve dünyanın en korkusuz kızını yarattın.
Ya Melda hala ne olursun bana yardım et.
Ben artık sana yardım etmiyorum Ayşegül. Yardım ettiğim zaman sözümü mü dinliyorsun? Bundan sonra problemlerini kendin çöz. Bu durumu da kendin çözeceksin.
Ya ama sen yardım etmezsen Tuğçe ile Selim, yani belki ikisi...
Belki de doğrusu budur Ayşegül. Kim bilir?
Of.
Kulun kölen olayım.
Olmaz.
Ayağının altına paspas olayım.
Hadi lan olmaz.
Gözünün yağını yiyeyim.
Bunu daha önce söyledin, yakaladım.
Ferit abi sen bir şey söyle bari onu yapayım ben ya.
Hiç boşuna yalvarma Duman. Veto hakkımı senin için kullanmayacağım.
Bitirdin beni Ferit ya. Bir kez daha bitirdin ya.
Yalvarmadan, adam gibi bileğinin hakkıyla beni yenmeye kalkarsan, amenna, o zaman başka gene.
Ne demek o zaman başka?
<laughs> Bekle de gör. Pa! Bir etallı oynayacağız. Eğer beni yenersen veto hakkımı alırsın.
Tamam.
Ama yenilirsen canım, benim kedim olacaksın. Hem de ömür boyu.
Tamam.
Yalnız dikkatini çekerim canım. Son 180 yılda bir el bile vermedim.
Bırak lafı uzatmayı da diz şu pulları hadi.
Kafe, Selda'nın kafesi. Ne istersen söyle kabul. Yeter ki bir el daha ol. Diz pulları.
20 saniyede 20 soru. Bravo Gonca. Başarının sırrı nedir?
Söylerim ama kimseye söylemek yok, tamam mı?
Tamam.
Çok ders çalışmak.
Ya bırak ya.
Gonca, sen böyle sürekli test çözmekten sıkılmışsındır. Ben sana o yüzden başka bir soru sorayım. Hazır mısın? Fransa'da çözülen en meşhur test hangisidir? Hangisi? <laughs> Kan testi. <laughs> Ay! <laughs> Ya hani Cannes diye bir şehir var ya Fransa'da. Hani böyle film festivalleri falan oluyor, kırmızı halı. O Cannes. Neyse hazır konu açılmışken ben başka bir soru daha sorayım. Üniversiteye girebilmenin tek yolunun böyle çok fazla test çözmek olduğuna inananlara ne denir? <laughs> Ne denir? Protestan. <laughs> Ay, ya ben bu esprileri bir kitapta mı toplasam acaba?
Topla iyi olur. Sıcak havalarda serinleriz.
Canım ben onu yelpaze yap diye yapmıyorum, okunsun diye yapıyorum.
Tamam, ben de zaten okurken serinleyeceğim. Senin esprilerinden daha iyiydi bu. Aa.
Ayşegül,
Aa,
Ayşegül.
iyi misin?
Selim'i kaybetti.
ay ben de bir şey sandım ya. Selim kaybolmadı. Kantinde oturuyor Tuğçe'yle. Hararetli hararetli bir şey konuşuyorlar.
Tamam işte kaybettim, kaybettim. Ya yeter ya, her döndüğümde bir Toygar heykeli görmek zorunda mıyım?
Çocuklar, sanırım taktik değiştirmek zorunda kalacağız. Naci, vantilatörü kapa.
Kap getir oğlum. Ya bıktım ya. Naci şunu yap, Naci bunu yap. Her şeyi de bana yap.
Naci!
Geliyorum Toygar abi.
İnan zerre kadar korkmadım Selim. Hatta ben doğuştan korkusuzum. Hani bebekler böyle doğduğunda ağlarlar ya.
Hı hı.
Ben ağlamamışım. Hatta dönüp doktora ne bakıyorsun ayı mı oynuyor demişim.
Vay be.
Yani anlayacağım ben korku nedir bilmem. İspatlayayım mı? Hadi sor.
Ne sorayım?
Korku nedir diye sor. Hadi sor.
Korku nedir?
Bilmem. <laughs> Gördün mü? Sana korku nedir bilmem demiştim. Neyse hadi bir şeyler içelim.
Aa sen otur ben alırım.
Yok yok otur ben getiririm. Hı.
Vay be.
Oo, seç seç beğen.
O zaman bu olsun.
Hı.
Nihayet başardım be. Azmettim ama başardım. Bekle beni Begüm, geliyorum. Of, kaybetseydim mahvolmuştum, yanmıştım, bitmiştim be.
Dur bakalım Duman Efendi. Daha oyun bitmedi. Ha.
Ne bitmedi be? Sadece düşeş gelirse kazanabilirsin Ferit. 36'da bir ihtimal. Hadi canım, hadi canım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Bekle Begüm.
Merhaba Melda halacığım. Nasılsın? Bak sana neler getirdim. <laughs> En sevdiğim pastalardan. Hem de kendi ellerimle yaptım. Nasıl? <laughs> Melda hala, ben sana bir şey itiraf edeceğim ama lütfen aramızda kalsın. Yani Selda halam kesinlikle duymasın, tamam?
Peki.
Heh. Biliyor musun? Ben aslında halalarım arasında en çok seni seviyorum. <laughs> Selda halama söylemedim. Sırf o üzülmesin diye. Ya?
Hiç boşuna uğraşma Ayşegül. Tuğçe'nin üzerinden korkusuzluk sihrini kaldırmanın yolunu asla göstermeyeceğim.
Of! Sen zaten hep böylesin. Hem ben halalarım arasında en çok Selda halamı seviyorum.
Bak Ayşegül.
Aa, dokunma o pastalara. Hem bu pastalar Selda halam için.
Alo? Biricik Selda halacığım, nasılsın? Halaların en güzeli, en genci, en sempatiği. Diyorum ki, müsaitsen şu ellerimle yaptığım güzel pastalardan getireyim. Ha?
Hiç boşuna uğraşma Ayşegül'cüm. Melda halan aradı, her şeyi anlattı. Benden yardım bekleme. Başının çaresine bak güzelim.
Ben zaten ikinizi de sevmiyorum. Bu pastaları da kendim için yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.